Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Hmm.
Let's go, come on, zip zip!
Max'le görevimiz varmış. Arkadaşlar burada görevimiz varmış ve demek işte hemen yaparım. Görevimize arkadaşlar. Zaten Max güzel bir karakter. Yok. Yok. Öldüreceğim ben seni. Lan ne yapıyorsun? Hayır, yakından davranır mı?
Need more energy drink.
Allah. Allah. Allah'ım ekber. Allah.
Crashing, crashing!
Hayır, yenildim. Yenildim. Aa, Max.
Go, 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 go!
Daha yeni. Yeni çıktı Max. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Hala karakter çıkma oranları yüksek.
Let's go, come on, zip, zip!
Anlamadım. Yani çünkü video çekmiyordum son zamanlarda. Hmm. Hatırladığınız gibi. Yani bildiğiniz gibi. Bir de New videosu isterseniz şimdi yani size söyleyeyim.
Who did that?
Mini Brawl Stars isteyeceksiniz. Sonra da bir milyon yani karşı istersiniz.
Faster than lightning!
Böyle. Bak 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 ne yapıyorum.
Ow!
Nerede? Bizimki. Bizimki. Hızlanmak. Bak hızlı bastım iyice. Haydi. Bunu hızla hızlı görüyoruz.
Did someone hit me?
Bam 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 bam. Öldüler. Tekrar öldüler.
This is just the warm-up, right?
Oo. Altı düşmanı yok etmişim bir maçta. Oo.
Turbo time!
Max'te dokuz düşmanı öldü. Yok etti. Ben başarırım.
Go, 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 go!
Ha ya. Güzel lan.
Who did that?
<laughs> Arkadaşlar bu video çekiyor herhalde.
Need more energy drink. Max energy!
Ha, hayır. Anasını. Oo.
Energy levels critical.
Ben iki düşman yok etmiş.
Let's go, come on, zip, zip.
Son bir tane kalmış. Arkadaşlar bana hiçbir şey çıkmaz. Yani otuz elmasım olsa keşke diyorum, başka bir şey demiyorum. elli bir de bir mega kutu varmış. Oho, çok güzel mega kutu yerleri var ya. Baksana mega kutulara. Bir de mega kutu yine yok. Arkadaşlar şunu söyleyeyim size.
No time, gotta move.
Böyle döndürüyorum bazı karakterleri. Havalı geliyor mu? Bence de geliyor.
Hope you like bees.
Öyle yapıyorum. Hop.
Let's go have a look-see.
Ben de savaş topu da hani bence işe yarar. Neden fazla vuran bir karakter. Hadi bakalım. Allah. Byron var. Byron demek ki Byron'u götürürler. Arkadaşlar. Bana göre Byron varsa karşı takımda.
Security alert.
Allah. Öldüm. İşte bu.
Let's go have a look-see.
Ben Colette'i çıkarttım. Hop.
I'm so sorry.
Ben geldim ya. Hop patladım. Ben bir Colette'i ultisini büyük bir size söyleyeyim mi?
I don't deserve this.
Zafer.